Amasya'dan Naçar Bağışı'nda merhaba sevgili silah severler dostlar. Şimdi sizler için Impala Plus'ın bir modelini inceleyeceğiz. Şöyle karton bir kutuda gelmiş. Şöyle gri bir cantilever model. Bu da şeritliymiş, düzeltiyorum. Şey de neymiş onu da hemen söyleyeyim size net bir şekilde. Elite Gri. Özel gri diye bir model. İçerisinden askı kayışı, sökme aparatı ile beraber garanti belgesi, 5 adet 5 santimlik mobil şoku, içerisinden askaç takma aparatı ve 5 tane dipçik açı ayar peti, bir tane de dipçiğin petini yarım santim kısaltmak veya uzatmak için yapılmış bir dipçik pet ara parçası. Tüfeğimiz bu. Hemen şimdi çok kısa bu tüfeği sizler için hızlıca bir inceleme videosu çekeceğim. Evet. Tüfeğimiz bu. Hemen birleştirelim. Birleştirirken de sökmüş takmış olalım zaten. Bunda şey çok kolay sökülüp takılır. Onu hemen göstereyim. Bu tüfek sökme takması en kolay tüfeklerden birisi. Şu parçayı sola doğru çevirip çıkardığımız zaman, şu parçayı ileri çektiğimiz zaman bu çıkar. Yani şöyle aşağı doğru ters çevirdiğimizde şu şekilde bu parça yerinden çıkar. Dediğim gibi bir önceki videoda bahsettim. Dünyadaki altı mekanizmadan kilitleme sistemine sahip bir tüfek. Biz bu videomuzu herhangi bir kurum, kuruluş veyahut da bir firma için çekmiyoruz. Reklam amacı kesinlikle taşımıyor. Sadece alacaklara veya almış olanlara ne bir tüfek kullandıklarına dair bir bilgi vermek için yapılmış bir video. Takarken de şu videomuzda takarken de şu parçayı şöyle, burada iki tane ray var. Rayları yerine oturtup geriye doğru çektiğimizde şöyle hemen yerine geçer. Şu parçayı da ok işareti var zaten. Ok işaretini üste getirip sağa doğru çevirdiğimizde kilitle. Bunun özelliği şu: avdasınız, bir yere bıraktığınız tüfeğinizi kimse kullanmasın. Şu şekilde çıkarıp aldığınızda kimse tüfeğinizi kullanamaz. Namlu içi boşsa. Şunu şu şekilde çevirdiğimizde yerine gelir. Şimdi takarken de hemen hızlıca şu parçayı şöyle yerine koyacağız. Bunu bununla beraber takacağız arkadaşlar. Şunu yerine getiriyoruz şöyle. Mekanizma başlığını yerine getirdiğimizde Şöyle geriye çektiğimizde bu yerine takılır. Bunu sonradan dıştan da takabilirsiniz. Ahşapta içine geçirerek takılıyor. Bunu da dıştan da takabilirsiniz. Şu cırtlar bittiği zaman bu şekilde Elite Grey diye geçen model. İmpala Plus Elite Grey diye geçen model bu model. Tüfeğimiz kinetik sistem. Dipçikten icra yaylı bir sisteme sahip. Dipçik ve elgunda siyah plastik üzerinde gri kaplamaları yapılmış. Yumuşak bir parça bunlar. Avuçta kaymasını engellemek için. Dipçik boğaz gayet ince boğaz. Yüzlerimize yüzümüze gelir. Evet, bu tüfeğimiz yüksek şeritli bant bir tüfek. Tüfeğimizin gövdesi 7076T altı sertleştirilmiş alüminyum. Gövdesi ve namlusunun dış kaplaması gri Cerakote ile kaplanmış. Şu parça plastik, yine üçgen bir emniyet mandalı mevcut. Şurada da fişeği yatağa düşürmek için, yani şu fişeği içine taktık şöyle diyelim. Şuna bastığımızda düşer. Çekip bıraktığımızda alır. Ancak fişek peçeteyle dolu için biraz şişkin. Bu da bu şekilde çalışma sistemine sahip bir tüfek. Namlusu 4140 delme çelikten yapılmış bir tüfek. Namlu boğazı diğerlerinden kısa. Bütün namlunun içerisinde oluyor patlama. Yani yekpare çelik gibi de düşünebilirsiniz. 73 inçlik 76 mm'lik bir fişek yatağına sahip. Namlu içi beyaz kromla kaplanmış yüksek şeritli bantlı bir tüfek. Bunda fark olarak şurada bir parçamız var. Şu parçayı önden veyahut da arkadan geriye doğru kaldırarak çektiğimizde şöyle çıkar. Bu Impala'ya ait bir malzeme. Diğer tüfeklerde yok. Hem sarı pirinç arpacık özelliği var hem de 5 santimlik bir fiber optik yeşil arpacık özelliğine sahip olmuş oluyor. Bu da düz şeritli kullanmak isteyenler için yapılmış diyebiliriz. Namlu kasa üzerinde 4 adet delik var. Buralar vidalar da içine konmuş. Buraya küçük Picatinny ray monte etmek için yapılmış bir model. Namlu iç çapı 18-83 1, 2, 3, 4, 5 adet şoku mevcut. Tetik ağırlığına bakayım. 1,5-2 kilolarda bir tetik ağırlığına sahip bir tüfek. Şoklarından da bahsettik. Hemen namlusunu ölçelim. Bu tüfeğimiz 71 santim bir namluya, 124 santimlik toplam uzunluğa, 35,5 santimlikle bir tetik çekme mesafesine sahip. 36 santimde denilebilir. Bunda özellik şu. Bak, bütün kinetik sistemler için söylüyorum. Çektiniz, sertçe bırakmanız gerekir. Bunu yavaş çekip bırakırsanız şurada yarıda kalır.
Böyle yapmanız gerekir. O yüzden kinetik sistem tüfeklerin hepsinde tam kapamayı sağlamak için şu şekilde sertçe bırakmak gerekir. Tüfeğimiz bu. Bahsetmediğimiz bir özelliği yok. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.